Sessiz sedasız yaptın bir veda. İnsandan çıkmaz mı hiç ses seda? İnsan dönüp bakmaz mı arkasına? Öyle bir gidiyordu ki sanki kaçarcasına. İnsan dönüp bakmaz mı arkasına? Öyle bir gidiyordu ki sanki kaçarcasına. Vedadır aşkım insanları ayıran, vedadır bir tanem bizi ayıran, vedadır güzelim aramızı açan, vedadır canım veda. Vedadır aşkım insanları ayıran, vedadır bir tanem bizi ayıran, vedadır güzelim aramızı açan, vedadır canım veda. Bana en son veda ettiğin yerde bekliyorum seni dönersin diye. Yalvarıyorum Allah'a seni bana göndersin diye. Yalvarıyorum Allah'a seni bana göndersin diye. Vedadır aşkım insanları ayıran, vedadır bir tanem bizi ayıran, vedadır güzelim aramızı açan, vedadır canım veda. Vedadır aşkım insanları ayıran, vedadır bir tanem bizi ayıran, vedadır güzelim aramızı açan, vedadır canım veda. Gözümden akıyor şimdi yaşlar, ah bir dile gelseydi dağlar taşlar. Gözümden akıyor şimdi yaşlar, ah bir dile gelseydi dağlar taşlar. Anlatsaydı sana her şeyi baştan başa, acımazdım ben de gözümden akan yaşa. Anlatsaydı sana her şeyi baştan başa, acımazdım ben de gözümden akan yaşa. Vedadır aşkım insanları ayıran, vedadır bir tanem bizi ayıran, vedadır güzelim aramızı açan, vedadır canım veda.